Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine şu pembe ipimle karşınızdayım. İpim Alize Diva. Tığım her zamanki gibi 4 numara tığım var. Bugün çok güzel yazlık bir model göstereceğim yine inşallah size. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle hanımlar, ben şöyle 30 tane zincir çekeceğim. Modelimiz, ben sadece model anlatacağım size. Siz istediğiniz kadar bundan ben gördüm. Yabancı bir dergide çok güzel böyle salaş yazlık yelek yapılmıştı. Onu yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Şöyle mayoların üstüne giyebilecek şeyler de yapabilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Şöyle bir tane daha çekeyim. 31. İpimi doladım. Şöyle zincirime, ilk zincirime battım. Şöyle çakma trabzan yapıyorum ilk sırama hanımlar. İpimi doluyorum, tek seferde çekiyorum. İpimi doluyorum. İkili trabzan değil, şöyle çakma trabzan dediğimiz trabzanlardan ipimi doluyorum, tek seferde çekiyorum. Bu sıramızı bu şekilde gideceğiz. İlk sıramızı çakma trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir hanımlar. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmasanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok değerli hanımlar. Şöyle tek tek batıyorum. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle takip edebilirsiniz. Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyleyim. Oradan da takip edebilirsiniz hanımlar. Şöyle tek tek batıp çakma trabzan, çakma trabzan dediğimiz ipimizi doluyoruz hanımlar. Bilmeyen olabilir. Şöyle tek seferde sık iğne gibi çekiyoruz. İpimi doladım, çektim. Bu şekil. Hemen zaten sıramızın sonuna, zincirimizin sonuna geldik. Bu şekil sıra zincir sonuna geldim. 1 2 3 zincir çektim, modelimi çevirdim hanımlar. Şöyle trabzanlarımı çevirdim. İpimi doladım. Hemen dibindekine değil yandakine battım. Şöyle trabzan yaptım. Yandakine battım. İkili trabzan yapıyorum bu sefer. İpimi doluyorum. İki seferde çekiyorum bu şekil. İkili trabzan yapıyorum bu sıramı da. Ben bunu böyle sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapayım, geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar şöyle trabzanlarımı yaptım. Bu sıramı da bir zincir çektim. Tekrar çevirdim. İpimi doladım. Hemen dibindekine batıyorum. Tekrar şöyle ipimi doladım, battım. Tek seferde çektim. Yine çakma trabzan yapıyorum. Bu sıramı da çakma trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doladım. Trabzanın tepesine tek tek batıyorum. Tek seferde çekiyorum.
Bu şekilde bu sıramızı da sonuna kadar çakma trabzan yapıyoruz. Modelimiz bundan sonra başlıyor hanımlar. Şimdi şöyle bir sıra çakma trabzan, bir sıra ikili trabzan, bir sıra tekrar çakma trabzan yaptık hanımlar. Bu şekilde bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane ip doluyorum. 4 sefer ipimi doluyorum. Dibindeki değil yandakine batıyorum hanımlar. Şöyle çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Bu şekilde. Tekrar 4 sefer doluyorum ipimi. Hemen yanındakine batıyorum. Hanımlar siz bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bunu tek trabzanla da yapabilirsiniz. Şöyle bu ikisini tek de yapabilirsiniz. Ben bu şekil bu kenarımı 3 tane yapmak istedim hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 defa ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4 atlıyorum. 5.ye girip 1, ikişer ikişer ipimizi çekiyoruz. Uzatmıyoruz hanımlar. İpimizi bu şekil beşli trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, 4 sefer ipimizi doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.ye 4 tane atlıyoruz. 5.ye trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, 4 sefer ipimizi doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıp trabzanımı yapıyorum.
1 2 3 4. Hanımlar isterseniz siz bunu daha da uzun yapabilirsiniz. 5 sefer 6 sefer de dolayabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey. 1 2 3 4 5. Ben bu şekil yaptım. Bana çok orantılı geldi. Onun için 1 2 3 4 4 sefer doluyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bu şekil. Tekrar ipimi doluyorum. 4 sefer şu kenardakilerini yapıyorum. Yan yana. 4 sefer doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle 3 tane de trabzanımı burada yapıyorum hanımlar. Bu şekil. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim hanımlar. Şöyle kutular yaptık. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Bakın hemen dibindekine sık iğne ile şöyle çakma trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine çakma trabzan. İpimi doladım. Çakma trabzan. 3 tane çakma trabzan trabzanlarımın tepesine yaptım. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1. İpimi doladım. 2. İpimi doladım. 3. İpimi doladım. 4. 4 tane trabzan yapıyoruz. 4 zincirimiz vardı hanımlar. Alttan da 4 tane atladık. Şurada yine burada atladığımızı burada tamamlıyoruz tekrardan. İpimi doladım. 5. trabzanımın içine batıp tepesine 5. yapıyorum. İpimi doladım. Diğer zincirin içine girdim. Aynı şekilde 1 2 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım. Şimdi 5. trabzanımın tepesine yapıyorum. 1 zincirimin içine girdim. 2 3 ve de 4. İpimi doladım trabzanımın tepesine 5. İpimi doladım zincirin içine 1 2 3 ve de 4. 5. trabzanın tepesine 1 2 3 ve de 4. İpimi doluyorum. Trabzanlarımın tepesine 3 tane çakma trabzan yapıyorum hanımlar. Zincirimize batıyoruz kenarda bu şekil. 1 2 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Dibindekine değil hemen yanındakine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Sonrasına battım. İkili trabzanlar yapıyorum yine bu sırada hanımlar. Şöyle ikili trabzanlar. Tek tek batıyorum trabzanlarıma. İkili trabzan yapıyorum. Çakma trabzanlarımın tepesine batıyorum ve ikili trabzanlar yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar ikili trabzanlarımıza bu şekil devam ediyoruz bu sıra. Hanımlar, gördüğüm modelde ikili trabzanlar yoktu. Sadece sık iğne ile yapılmıştı. Böyle bilmiyorum, biraz şey buldum ve bunu ben çakma trabzanda ikili trabzanları da ben kendim uyguladım. Sadece şu aralarını gördüm. Diğerlerini ben kendim uyguladım. Sadece sık iğneler yapılmıştı. Sık iğne olunca da çok böyle kaba durur diyerekten böyle daha dökümlü durur diye bu şekilde çevirdim. Bir zincir, ipimi doladım. Şöyle tekrar ilkine batıyorum ve çakma trabzanlarımı yapıyorum. Tek tek batıyoruz. Çakma trabzanlar hanımlar. Bu şekil ben sıra sonuna kadar bunu devam edeyim. Bu şekil çakma trabzanlarımı yapayım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar çakma trabzanlarımı yaptım, geldim. Bakın bu şekil. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. 1 2 3 4 defa sardım. Dibindekine değil hemen yanındakine batıyorum. Şöyle ikişer ikişer Çekiyorum. Beşli trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 4 defa doladım. Hemen yanındakine battım. Şöyle ikişer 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 kapatıyorum. Bu şekil. Bunu şöyle kenarımızı yaptık hanımlar. Şurası. Şimdi 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 ve 4 sefer doladım. 1 2 3 4, 1 2 3 4 ve 5.ye batıp 5'li trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve de 5. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 4 sefer doluyorum ipimi. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. 1 2 3 4 zincir, 4 defa ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum ve ikişer ikişer alıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 4 5, 5.ye batıyorum. Bu şekil ikişer ikişer alıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 4 defa doluyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Ve aynı şekilde trabzanlarımı devam ediyorum. Hemen yine dibindekine batıyorum. İkişer ikişer alıyorum. Burada 3 tane yine trabzanım var hanımlar. Modelimiz bu şekil hanımlar. Modelimiz çok güzel. Şöyle tekrar çakma trabzanlarla zincirlerimizin arasına 4 tane, trabzanımızın tepesine bir tane, 4, 1, 5. Trabzanın tepesine burada yaptığımız gibi 4 tane bıraktık. 5.ye nasıl trabzan yaptıysak bunu da bu şekil 4 tane zincirin içine bir tane trabzanın tepesine çakma trabzan yapıyoruz. Modelimiz bu şekil hanımlar. Ben daha önce büyük parçada çalıştım sizin için. Bunu kenara alayım. Bakın modelim çok güzel.
Böyle bu şekil. Şuranın etrafına, şu kenarlara eğer yelek falan yaparsanız, isterseniz böyle 2-3 sıra çakma trabzanda gidip de bütün olarak şunlar lastiğin altına, önüne hepsini geçebilirsiniz hanımlar. O da çok güzel oluyor. İsterseniz de sadece böyle bu şekilde salaş kullanabilirsiniz yeleğin bu önünü. Bunu da 5 beşli yaptım. Bakın trabzanlarımı 5 tane trabzan yaptım. Şurası 3 tane. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel oluyor. İsterseniz dediğim gibi çakma trabzanlarla yeleğimiz bittikten sonra etrafını hepsini şuradan başlayarak hepsini sarabiliriz. Onu kaç sıra çakma trabzan da yapabiliriz. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. İstediğiniz yüzü de kullanabilirsiniz. Burası hoşunuza gidiyorsa bu şekil burayı da kullanabilirsiniz hanımlar. Yazlık bir model, çok güzel bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir modelim. Bunu tabii ki ütüleyebilirsiniz. İpi ütülenebilen bir ip, ılık bir ütüyle. Ben ütülemedim. Fırsatım olmadı hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.